Merhaba sevgili koçlar, sevgili koçlar burada mısınız diyoruz ve sevgili koçlarla hemen başlıyoruz sevgili koçlar. 23 Mayıs Dolunay. İkili ilişkilerinizde, aile ilişkilerinizde, ortak alışverişlerinizde, birçok alanınızda sizi temsil ediyor. Özellikle sözlerinize dikkat edeceksiniz. Ve Dolunay'da yine ön plana çıkacak olan sağlığınızdır. Sağlığınıza çok dikkat edeceksiniz. Kilo probleminiz varsa rejime başlayabilirsiniz. Rutin kontrollerden geçebilirsiniz. Para alışverişlerinizde biraz daha sakin, aceleci davranmayın. Aile ilişkilerinizde biraz denge sıkıntısı yaşayacaksınız. Aman aman sözlerinize dikkat edin, gaflar yaşayabilirsiniz. Jüpiter şans veriyor. Gezegenlerin harfleri özellikle koçları bu dönem içerisinde parasal yönde çok çok destekliyor. Para alışverişlerinizde evet dikkatli olacaksınız ama nereye ne harcayacağınızı çok iyi bileceksiniz. Özellikle Yasin suresinden geçiyorsunuz. Evinizde Yasin okutun. Suya Yasin okuyun. Yasin suresini okuyun. 58. ayette ne diyor? Selamun kavlen min Rabbi Rahim. Bunu dile getirebilirsiniz sevgili koçlar. Çünkü sizin sayınızda biraz böyle durgunluk bir süreci içerisindesiniz. Kariyer basamaklarınızı yükselmek isteyeceksiniz ama yavaş yavaş gitmeniz lazım. En uygun zaman Haziran'ın 15'inde en uygun zamanınız olacak. Servet sizin duygularınızdır. Her şeyinizi paylaşmamaya dikkat edin. Ne paylaşıyorsanız göze geliyorsunuz diyorum. Sizi seviyorum, kucaklıyorum, sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.